Herkese selamlar sevgiler değerli dostlar. Bugün yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ETS 2'de 1.44 sürümünde yeni gelmiş olan acil durum frenini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki ETS 2'ye 1.44 sürümüyle beraber gelen çok şey vardı. Bunlardan bir tanesi işte şu süspansiyon olayı. Çalıştıralım aracı şöyle görmüş olduğunuz gibi indirip kaldırabiliyorduk falan filan, yani bu bildiğiniz mevzular. Zaten ben bunu bir videomda işlemiştim. Onun dışında yollar falan gelmişti. Yeni yollar gelmişti değerli dostlar. Onları da göstermiştim sizlere. Onun dışında bir de acil durum freni gelmişti. Şimdi onu da size göstereceğim. Volvo'yu aldım. Hemen sade bir şekilde Volvo ile beraber şimdi gideceğiz. Bakalım bu acil durum freni nasıl bir şeymiş. Onu bir görelim. Biliyorsunuz gerçek hayatta bu acil durum freni de en iyisi tabii ki Volvo arkadaşlar. Şüphesiz en iyisi. Şimdi acil durum frenini nasıl aktif ediyorsunuz? Konsolu açıyorsunuz. G tuşuna basıyorsunuz. Alttan tire MR. Burada Tab tuşuna bastığınız anda geliyor. Burada 1 yazacaksınız. Şu anda aktif. Unutmayın, konsolda kod yazarsanız 0 yazdığınızda devre dışı, 1, 2 falan yazdığınızda aktif moda geçer. Şu anda yine direksiyon kurulu fakat bugün direksiyon kamerası kuramadım. Zaten kamera da yok ya, işte telefonla idare ediyordum. Artık o da kuramadım. Bakalım bir geçebilirsek göstereyim sizlere. Alttan ses gelebilir, bu direksiyonun sesi. Kaçma kaçma, gel buraya gel. Sen de deneyeceğim, gel. Gel kaçma lan. Bu adam da amma kaçtı ve yaptı yine de. Bir şey soracağım. Benim burada gideceğim yer yok ki. Ben niye buraya girdim? Gaza geldim ya. Şöyle şu ileride hemen döneyim. Şöyle hemen çıkalım şurada bakalım burada da yapacak mı? Bak mesela. Nasıl yapıyor lan? Harbiden helal olsun ya. Bak hala da üzerine gitmeye çalışıyorum, gitmiyor. Hemen böyle yana kaydıralım.
Şu ETS 2 1.44 sürümü çok güzel oldu fakat kötü bir yanı var. Kötü bir yanı var, hatta çok kötü bir yanı var. Kasıyor abi ya. Harbiden artık kasmaya başladı. Bu benim birkaç tane takipçim de geri dönüş yaptı. Kasıyor diyor yani. Hani artık kasmaya başladı. Maalesef kötü haberimiz o yani. Bende de kasıyor artık. Belki de bir 43'e geri alırım. Yani ne yapalım abi, olan bu. Bir de bunu şey yapmaya çalışan var. Telefona indirmeye çalışan. Videosunu çekiyorum, videoda diyorum abi link yok. Telefona inecek bir şey değil. Adam yorumlar kısmında bana tavır yapıyor. La oğlum linkini ver de indirek, ne boş konuşuyor. Bilgisayarı kaldırmıyor. Nasıl telefona inecek la? <laughs> Bu arada Sefa kardeşime selamlarımı iletiyorum. Benim değerli kıymetli abonelerimdendir. Benden bir ricada bulundu. Abi bir Ford Connect modu çeker misin dedi. Değerli abonem olduğu için, kıymetli bir takipçim olduğu için tabii ki kırmam. Hemen şey yaptım. Modlara baktım. Ford Connect modu indirdim fakat 1.44 sürümü için bulamadım zaten. 1.43'ü indirdim. Belki olur diye deneyeyim dedim. O da uyumsuz diyor. Yani Sefacığım hani modu indirdim. Hatta bak sana göstereyim. Modu indirdim fakat uyumsuz diyor abi. Yani maalesef şey yapamadım. 1.44 için olmadığı için 1.43 var. 1.43 de uymuyor bak burada. Uyumsuz diyor, gördün mü? Maalesef yani ya. 1.44 için çıktığı anda sözüm olsun ya da 1.43'e falan geçersem sözüm olsun çekeceğim. Benim değerli abonelerim hani benden bir şey istediğinde mutlaka yaparım arkadaşlar. Ya yok abi, ETS 2 de bozdu bakma. Benim ilk aldığım dönemlerde çok güzeldi. Çünkü hiç kasmıyordu yani. 10 numara 5 yıldızdı. Şimdi 1.40'tan sonra 1.40 ile beraber grafik güncellemesi geldi. 1.42 miydi? 1.42 ile beraber galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Zaten bir oyun ağırlaştı orada. 5 GB'dan 11 GB'lara çıktı. Ondan sonra böyle üstüne geldi geldi. Şimdi artık kasmaya başlamış yani. Bilmiyorum, belki geri sürümlere çekebilirim. Artık daha iyi bir sistem olduğu zaman onunla oynarız. Geri sürümlerde idare ederiz. Yapacak bir şey yok. 150 kilometreyle deniyoruz. Hadi aslanım.
Niye devreye girmedi? Bir şey söyleyeceğim. Devreden çıktı mı şu anda? Yo, devrede. Oğlum hiç görmedi bile la. Dörtlüler bile yanmadı ha. Çok hızlı gittim ondan mı acaba? Ne alakası var abi? Maksat zaten ani fren değil mi? Allah Allah. Niye görmedi acaba? Bir daha deneyelim. Devrede zaten abi. Devre dışı değil ki. Bak yeni gördü. Kör. Demin niye görmedi? Kaza yaptırdım bize. Şuraya geçeyim de ben adama denk gelmeyelim yine. Durduk yere adama çarptık. Görmedi ya acil durum freni. Dayı da hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor la. Yine bir 150'lere çıkalım. Şimdi Scania'nın tırları burada çok güzel. Yani bu oyunda tırları Scania'nın çok güzel. Fakat Scania'nın şöyle bir sorunu var. Özellikle 8x2'de galiba ya 120'nin üzerine çıkmıyor ya. 120 en fazla yaptığı sayı. Bak mesela Volvo'nun en düşük tırları bile 140-150'ye vuruyor. Keşke o da bir 150 falan yapsaydı. Motorla ilgili tabi de. Benim kullandığım motor güçlü, güzel motor. Fakat 150 yapmıyor abi. 120'den çıkmıyor ya. Yapmadı bak, yine yapmadı. Ne yapıyorsun oğlum ya? Bir kazadan kurtardın, diğer kazaya sevk ettin abi. Orada da benim hatam. Frene basmışken sağ sol yaparsan direksiyonu atar. Ben sağ sol yaptım. Hemen yapıştırdı başka yere. Bak bak bak, hemen 130'a 140'a çıktı hemen. Bak bakalım bir daha yapalım. Bakalım ne yapacak. Bak bu sefer direksiyonu ellemeyeceğim. Bakalım aniden durduracak mı? Bak yine atıyor. Yine atıyor. Çünkü çok büyük bir fren yapıyor. Bak şimdi şunun arkasına hemen gireceğim. Yani gelen güncellemede bu şekilde değerli dostlar, Volvo'muzda görmüş olduğunuz gibi.
Ya yan yatmak için bahane arıyorlar işte yani, ne yaptık şimdi anlamadım ki. Bak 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 bana çarpacak. Kör lan buna. Bunlara da acil durum freni lazım. Bak şimdi bana yine çarpacak. Bak bak gelen tır bana çarpacak bak. Yok lan bunda da fren varmış ha. La bir yardım edin la, bir yardım edin. Herkes farklı şeride gelip kaçıyor.